TrScouts YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Alpay. Ümit Şefim, Galatasaray'ın yeni transferi Carlos Cuesta hakkında bize bilgiler verebilir misin?
Teşekkür ederim şefim. Ben TrScouts ekibinden Ümit Berber. Bugün sizlere Carlos Cuesta hakkında bilgi vereceğiz. Carlos Cuesta Galatasaray'ın stoper takviyesi olarak üç buçuk yıllık bir sözleşme imzaladığı bir isim. bir yetmiş dokuz boyunda ve yirmi beş, yirmi beş yaşındaki Kolombiyalı stoper oyuncusu kariyerine Kolombiya ekiplerinden Atletico Nacional takımında başladı ve ardından iki bin on dokuz yılında yani yirmi yaşında üç buçuk milyon euro bedelle Belçika ekiplerinden Gent kulübüne transfer olmuş bir isim. Bir stoper için hala genç sayılabilecek yaşına rağmen milli takım alt yaşlarından itibaren U on yedi, U yirmi, U yirmi üç takımları olmak üzere forma giymesinin yanında Kolombiya A milli takımında da yirmi bir maça çıkmış olması gayet dikkat çekici. Ayrıca bu noktada takım arkadaşı olan Davinson Sanchez'in milli takımdan stoper partneri olması da uyum sorununu minimuma indirecek.
Pekala şefim, Cuesta'nın güçlü yanlarından da bizlere bahsedebilir misin?
Tabii ki de şefim, oyuncunun saha içi detaylarından güçlü yanlarına geçecek olursak, bir stopere nazaran orta sayılabilecek fizikli çevik bir stoper oyuncusu olan Cuesta hem üçlü hem dörtlü repertuarı olan bir stoper. Bu anlamda üçlü ve dörtlü sistemler içerisinde sağ stoper, sol stoper ya da merkez stoper olarak oynayabilen bir isim. Sağ ayaklı bir oyuncu olmasına karşın özellikle milli takım dönemlerinde sol stoper hattında da forma giymeye alışkın bir oyuncu. Tabii ki de burada birinci bakmamız gereken konu aslında boyunun kısa olması, stoper ortalamasına göre kısa olması. Yani şöyle, boyunun kısa olmasını telafi edecek seviyede atletik, Davinson Sanchez gibi atletik, hızı ve hızlanması iyi seviyede, ivmelenmesi iyi seviyede diyebiliriz. Bu noktada zaten oyuncunun bir üst noktaya çıkmasındaki en büyük etken de bu özellikler diyebiliriz. Rakiplerin koşularına hem sezgileri hem de hızıyla cevap verebiliyor. Yani bu noktada geniş alanda ivmelenmesi ya da kısa alanda çabukluğu öne çıkan en temel özelliklerin başında geliyor. Rakip forvetleri göz hapsine alıp yoğun markajı alabiliyor. Rakiplerle birlikte kaymalar yaparak ikinci bölgeye çıkarak topu almasını engellemeye ya da pas arası yapmaya çalışıyor. Ki bu noktada sezgilerine çok güvenen biri. Defans bloğu içerisinde kademe, kayma ve arkalarına atılan pasları süpürme becerisine sahip. Fiziksel teması seven ve tercih eden Cuesta rakiple boğuşmaktan çekinmiyor. Yerden müdahaleleri konusunda gayet yetkin. Özellikle bu anlamda sezgileriyle hareket edip rakibi önde karşılamaya müsait bir oyuncu olması, atletik bir oyuncu olması sebebiyle bunu çok iyi yapıyor. Takımı için mücadele eden, iletişimi yüksek bir oyuncu. Bu noktada defansta takımını yönlendirebiliyor. Ayrıca bu noktada takımda Davinson gibi tandemde birlikte, milli takım tandeminde birlikte oynadığı bir oyuncunun da varlığı kendini daha rahat hissettirebilecek ve uyum sürecinde daha hızlı olmasını sağlayacaktır. Özellikle takımını atak başlangıçlarında motivasyonunu artıracak müdahaleler yaptıktan sonra müdahalelerin ardından motivasyonunu artıracak söylemlerde de bulunabiliyor. Burası çok önemli bence. Pas noktasında ise basit pas alışverişleri, uzun paslar, oyunun yönünü ya da kanadını değiştirme anlamında başarılı paslar gönderebiliyor. Bu noktada oyuncu net bir oyun kurucu özelliklerine sahip olmasa da bir stopere nazaran oyun kurma becerisi ortalama düzeyde söylenebilir. Yine bununla birlikte alan bulduğunda topla çıkışlarıyla dribbling yapma özelliğini taşıyor. Oyunun sıkıştığı anlarda bunu deneyebiliyor ama topu ayağından açarak sürmesi kaynaklı bu noktada oyun kurma becerisi gibi stopere göre orta düzeyde bir isim diyebiliriz.
Peki şefim, Cuesta'nın zayıf yanları hakkında da bize bilgiler verebilir misin?
Şimdi asıl meseleye gelecek olursak hava toplarında bir yetmiş dokuzluk bir stoper olması kaynaklı zaman zaman soru işareti yaşadığı görülüyor. Yani bu noktada size'lı bir oyuncu olmaması, fizikli bir oyuncu olmaması evet önemli. Ancak sıçrama özelliği ve atlet bir oyuncu olması hava toplarındaki onun zafiyetini örten nitelikte. Tabii ki de hava hakimiyeti olan bir oyuncudan bahsetmiyorum. Ama bu noktada sıçramasıyla ve atlet bir oyuncu olması duran toplarda etkili olmaya çalışıyor. Diğer bir noktamız da Süper Lig stoper boy ortalamasına baktığımız zaman bir seksen dört e, santim görünüyorken dört büyük takımımızda bu oran bir seksen beşlerde. Bu anlamda ligimizde birebir kalacağı kenar ya da nokta santraforların eğer uzun boylu olması tercih edilirse rakip tarafından bu oyun planında onun bölgesine uzun top atılması bir seçenek olarak kullanılacaktır gibi görünüyor. Diğer bir olumsuz özelliğimiz ise rakip baskılarında sakin kalamıyor ve bu noktada hata eğilimi olan biri. Yani pas tercihleri yüzde seksen sekiz doksan arası başarıyı yakalasa da baskıda uzun vurma ya da taca atmayı tercih ediyor ya da daha risksiz pasları tercih ediyor. Diğer bir özelliğimiz ise bazı sekanslarda rakibe müdahale için alanını boşalttığında arkasında boş alanlar bırakarak rakibe pas opsiyonları açabiliyor. Yine önde rakibe baskıdayken hamle zamanlamasını ayarlayamadığında benzer şekilde hatalar yapabiliyor. Yani az önce bahsettiğim iki özelliği harmanlamak gerekirse hamle zamanlamasında stoperden beklenmeyecek hataları yapabiliyor. Bu noktada özellikle kendisini orta sahaya kadar rakip baskısına çıkarttığında eğer rakip kendisinin hemen önünde hızla kendisini geçecek tek hamleyi yaparsa Cuesta belini döndüremiyor ve alanını boşaltarak rakibin onu ekart etmesini izliyor diyebiliriz.
Şefim, son olarak Carlos Cuesta Okan Buruk'un sisteminde nasıl bir rol oynar?
Tabii ki de şefim, yani sisteme uygunluğu olarak baktığımız zaman Okan Buruk'un sisteminde oyuncu ne verebilir? Buna bakmak gerekiyor. Şimdi bunu düşündüğümüz zaman Okan Buruk sisteminde üçlü stoper hattıyla oynayacağını görüyoruz Okan Buruk'un. Oyuncu da hem üçlünün sağ stoperi, hem merkez stoperi hem de sol stoper olarak forma giymiş bir isim. Bu anlamda backgroundları üçlüye daha uygun bir oyuncu olarak görünüyor. Galatasaray'ın şu anki sisteminde e, Abdülkerim, Sanchez ve Kaan oynuyor sağ stoperde. Bence bu noktada Kaan'ın yerine alınmış bir ekleme gibi görünüyor. Davinson'un merkezde olduğu, sağ stoperde Cuesta ve sol stoperde Abdülkerim olan bir sistemde forma giyeceğini düşünüyorum açıkçası. Tabi bu denklemde de oyuncu e, Kaan'dan neyi fazla yapar sorusu akıllara geliyor. Şöyle anlatabiliriz bunu da. Hem Kaan hem de Nelson olarak değerlendirdiğimiz zaman Kaan geri dönüşlerde yavaş bir oyuncu. Ayrıca atlet bir oyuncu olmaması sebebiyle Galatasaray'ın rakibi önde karşıladığı sekanslarda, özellikle Nelson bu konuda biraz daha kötüydü. Rakibi geride karşılamayı seviyor. Önde hamle yapamıyor. Bu anlamda Cuesta ise tam tersi bir profil. E, Okan Buruk sisteminde daha önde karşılamayı seven, orada hamle yapmayı seven, orada yanlış hamle yapsa bile atletik bir oyuncusu olması, hızlı bir oyuncu olmasıyla birlikte geri dönüşlerde sorun yaşamayacak bir isim. Ayrıca daha net bir e, önde karşılayacak bir profil olması kaynaklı maliyetinden bağımsız Okan Buruk sistemine uygun bir oyuncu olduğunu düşünüyorum.
Arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.